Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazlı. Bugün sizlerle beraber yeni ürünlerle makyaj yapacağız. Ben bu konsepti seviyorum açıkçası. Çünkü ürünleri size önce alışverişte gösteriyorum fiyatlarıyla beraber, daha sonra bunları beraber denemiş oluyoruz. Yani ben ürünü alıp koyduğumda kendi kendime denesem bu kadar eğlenmem, bu kadar mutlu olmam. Sizin de görmenizi istiyorum ürünleri. Şimdi o zaman başlayalım. Elimde aslında yeni ürün olarak 3 çeşit ürün var. Gündemimiz bu 3 ürün etrafında dönecek ama videoda denemediğim bir de far paletim var. Revolution'ın çikolata far paleti. Onu da beraber deneriz diye düşünüyorum. Güzel bir makyaj çıkaracağımıza inanıyorum. Aslında şu an yüzümü sadece nemlendirdim. Ten makyajı vesaire de yok. O yüzden öncelikle baz uygulamasını deneyebiliriz. Ben size bu Like It'ın bazını da göstermiştim. C vitaminli olanı bu. Bunu beraber bir deneyelim. 3-4 damla bütün yüzünüze yeterli oluyor. Bakın zaten yüzümde nemlendirici vardı. Biraz daha nemlendi ve parladı. Yapış yapış bir hissiyatı da yok o kadar fazla. Ama makyajı güzel tutuyor diyebilirim. Şimdi ten makyajına geçelim. Lovely'nin fondötenini bir de beraber deneyelim istedim ben. Ben aslında bunu kullanıyorum zaten. BB kremden biraz daha kalın yapıda kapatıcılık sağlayan ama gene bile ince yapıda mat bitişli olmayan bir fondöten diyebilirim. Böyle anlatmam daha doğru olur. Bu kadar bir kapatıcılığı var. Çok hafif bir kapatıcılık sağlıyor ve mat bitişli olmadığı için de seviyorum ben açıkçası. Hemen bunu hızlıca ve tüm yüzüme yayayım. Fondöteni güzelce yaydım arkadaşlar. Şimdi ise bence göz makyajından devam edelim. Ki toz farlar kullanırız diye düşünüyorum çikolata paletinden. O yüzden aşağı dökülme yaparsa da gözaltı kapatıcımızla bunu tamamlarız diye düşünüyorum. Öncelikle bahsetmek istediğim yeni ürünümüz Pastel'in Glow Liquid Eyeshadow'larından 223 numaralı Liquid Farı. Evet, bu şekilde. Ruj gibi düşünebiliriz bence bunu. Şimdi nasıl bir makyaj yaparız o kısmı bilmiyorum. Çünkü metalik gri ile şöyle üstündekilere de uygun böyle daha güzel bir makyaj çıkarmayı düşünüyorum. Şimdi hemen şu Revolution çikolata paletini de açacağım arkadaşlar ki renkleri matchleyelim beraber. Biraz gene benim üzerimdekine şu ayıcıklarıma uygun tonlar olarak şu ikisini falan kullanabiliriz. Hadi bir ben bunu değdireyim.
Hemen hızlıca dağıtayım çünkü sanırım donabilir bir ürün. Elimle dağıtayım arkadaşlar. Hadi bakalım. Sanırım likit formlu her ürün donuyor arkadaşlar. Böyle istediğiniz gibi hareket ettiremiyorsunuz. Şimdi bunu biraz turuncularla, şeylerle açacağız. Hemen şuradaki iki rengi hafif tozutuyor, görebilirsiniz. Oldu mu? Daha açık şuradakini alacağım ki biraz daha açabilir miyiz rengi görelim. İstediğim tona biraz yaklaştık ama sanki ben bir tık daha açacağım bunun rengini. Onu da şu en alttakiyle şöyle hafif beyaz simli bir farla geçiyorum. Bakın güzel bir gece makyajı yaptık aslında. Bunu biraz temizleyelim etrafını ve yaptığımız taslağı aslında şu an biraz inceleyelim. Taslak diyorum çünkü şu iki ucu kesişen yere gene bir sivri olmasa da alttan üste doğru bir eyeliner görüntüsü yaratmaya çalışacağım. Bunu da gözaltı kapatıcısından ziyade ıslak mendille de gayet rahat şekil vererek yapabilirsiniz. Yani tam şu kısmı sivrilteceğim kullandığım renkleri burada karıştırarak. Mükemmel olmasına gerek yok. Dediğim gibi bunu hemen güzelce bir temizleyeceğiz. Evet, benim için bu yeterli. Şimdi aynısını <laughs> arkadaşlar, bunun aynısını bu gözüme de yapıp geleceğim. Daha sonra gözaltı kapatıcımızı deneyeceğiz. Far genel olarak güzel. Hızlı dağıtmanız ve çabuk davranmanız gerekiyor sadece. Elimden geldiğince <laughs> arkadaşlar ikisini de eşitlemeye çalıştım. Çok başarılı oldum mu olmadım mı bilmiyorum artık nasıl gözüküyor sizin tarafınızdan. Bu ürünü bir de şöyle elime süreyim. Siz de yakından görün. Şöyle bir renk tonu var. Bakın. Zaten donduğunu anlayabilirsiniz. Hareket etmesi sürdüğünüz, dokundurduğunuz andan saniyeler sonra bitiyor ama ışıltısı ve renk tonu çok güzel. Ben de ilk defa böyle bir makyaj <laughs> görüyorsunuzdur bence bu tarz koyu tonları. Normalde kullanmam. Hoşuma gitti ama gene de günlük hayatımda kullanabileceğim bir makyaj değil. Ama göz pınarı ışıltısı için çok güzel oldu. Farımız bu şekildeydi. Şimdi o zaman gözaltı kapatıcısına geçelim bence. Çünkü Gözaltı kapatıcısı ve rimel gelince eminim makyaj daha da güzel gözükecektir. Pastel'in cover sticklerinden 01 numarası mevcut elimde. Şöyle stick formlu bir kapatıcımız var. Bol bol sürüyorum valla. İnce yapılı. Rengi bence bana tam oldu diyebilirim ya. Çok kolay yayıldı. Asla donmadı. Bol bol sürdüm, görüyorsunuz şu an yeterince yayıldı ya. Bence çok güzel bir ürün. Fiyatı 30 küsürdü arkadaşlar. Şuralarıma hatta biraz daha şöyle geçeceğim. Bakalım nasıl olacak. Ama çok kremsi bir formda. Belki bir tık sabitleme isteyebilir hareket etmemesi için. Ama elinizle bile çok kolay yayılır yani. Ben gayet beğendim bu ürünü. Bence mat bitişsiz, yumuşak formlu stick bir kapatıcı arıyorsanız aha. Bunu ince yapılı bir formda olduğu için yüzünüze bile uygulayabilirsiniz direkt yaz akşamlarında, yazın, gündüz vesaire. Çok güzel bir kapatıcıymış. Ben gayet beğendim arkadaşlar. Bunu bendeki 01 numaralı rengi en açık tonu. Hemen bir rimel sürelim ki göz makyajımız tamamlanmış olsun. Rimel olarak da ikisini karıştırırız diyorum. Ben Like It'ın Boost'uyla Golden Rose'un Miss Beauty'sini. Bu biraz daha hacim veriyor. Bu da çok güzel uzatıyor. Önce biraz uzatalım bakalım. Göz pınarlarımıza sizce bu rimelden önce bir çıt böyle açık tonlu şunu geçelim mi? Şampanya tonlu bir deneyelim. Bir tık daha yumuşattı makyajımızı. Ben şu an beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz? Biraz daha üçgen şekilde ve dışa uzatarak sürmeye çalışıyorum ben. Üçgen şeklinde şöyle. O zaman daha güzel ve daha aydınlık duruyor. Şimdi gene rimelimize geçelim. Çok iyi bir maskara. Ben hemen süreyim. Kirpiklerimi de halledeyim, geleyim. Evet, maskaramızı da sürdük. Bence şu an göz makyajımız daha da tamamlandı. Hatta ben kaşlarımı da sabitledim. Aydınlatıcı olarak ben bu Be Beauty'nin highlighter'ını kullanacağım. Çünkü renk tonları anca bunu kurtarır diye düşünüyorum. Direkt yelpaze uçlu bir fırça yaptım. Bunun rengi, buradaki highlighter'ın rengi bence farımızla daha güzel olacak. Siyah tonlu, ay sarı alt tonlu bir highlighter çok da iyi olmayacak diye düşündüm.
Evet. Şöyle bir bakın. Beğendiniz mi? Ne diyorsunuz? Şimdi buna allık olarak da bence aslında böyle soğuk tonlar gider diye düşünüyorum. O yüzden far paletinden ufak bir allık yapalım diyorum ben. Buradaki paleti kullanıyorum gene, çikolata paletini. Bunun üzerine bizim şurada far olarak kullandığımız ürünü alacağım ve bunu güzelce bir allık yapacağım. Tabii fazlalığını alarak yapacağım bunu. Seyrelttim. Bendeki hep allıklar hafif pembeli allıklar. Böyle şeftalili, kahveye kaçan değişik tonlarda yok. Aşağı yukarı hepsi aynı pembelikte, aynı tonlarda. Ben beğendim bakınca. Şöyle ki son ürünümüze geliyorum ve bu ürünü ben dayanamadım, denedim. Bu da yeni ürünlerimizden Like It'ın My Lips serisinin 392 Dark Cherry numaralı ruju. Mükemmel bir ruj, çok güzel bir renk ve bence bu makyajda da çok güzel olacak. Şu an bunun ucu o kadar güzel ki dudak kalemine ihtiyacımız bile yok zaten. Hemen şöyle dışıyla çerçeve çizmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Kapatıcılığı, yani dudak örtüşü, renk verişi vesaire çok güzel. Rengi de çok güzel bir rujmuş. Hafif sürerek vişne çürüğü rengine de yaklaştırabilirsiniz bu ruju. Ama böyle benim gibi full kapatıcı sürerek çok güzel bir akşam makyajı da ya da gündüz makyajı, keyfiniz bilir zaten, çıkarabilirsiniz. Bence yeniden şöyle size göstereyim. Bu videoda ilk kez denediğimiz ürünler. Çikolata paletimiz, Like It rujumuz, Pastel'in Cover Stick'i, Like It'ın makyaj bazı, Pastel'in likit farı oldu. Şu 5 ürünü denedik. Bu ikisi bende vardı. 3 tane ürünümüz zaten yeni katıldı aramıza. Memnun kaldım. Hepsini zaten şu ikisini severek kullanıyorum. Far paletiyle makyaj bazını zaten severek kullanıyorum. Şu an bunu nereye koyacağım bilemedim. Evet, far paletiyle makyaj bazını zaten severek kullanıyorum. Bu üçünden de gayet memnun kaldım arkadaşlar. Bu üçlü de benimle beraber devam edecek. Bu tarz bir makyajı ben de bir senedir ilk defa görüyor olabilirsiniz. Ben de zaten günlük hayatımda böyle bir makyaj yapmıyorum. Ama tabii ki keyfiniz bilir. İsteyen yapabilir. Bence çok güzel oldu. Renk tonlarının birbirine yakıştığını da düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. O zaman yeniden şöyle yaklaşayım size.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda yüksek ihtimalle cumartesi günü bu video yayına girecek. Pazartesi ya da salı günü bir sonraki video gelebilir. Salı günü 9 Ağustos'ta BİM Aktüel'e ürünler geliyormuş. Renkli maskara vesaire de varmış bu sefer. Ben diyorum ki onları alıp deneyelim. O yüzden bir sonraki video salı günü gelecek. Bu aralar gene çok sık kanalımı aktif tutmaya çalışacağım. Çünkü 1000'i geçmişken biraz tempo yakalayalım istiyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.